Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Oktay Kaynarca'nın yeni projesi yine A T V'de mi olacak? Kulislerde konuşulan iddialara göre Oktay Kaynarca kanalda yeni proje bir çekecek. Kanal ünlü aktörden başka bir yapım şirketiyle görüşmemesini istemiş ve yeni proje yapacaklarını belirtmiş. Bekleme parası da alacağı kulaktan kulağa yayılan Oktay Kaynarca'nın yeni projesini Onur Tan'ın çekeceği öne sürülüyor. Onur Tan ve Oktay Kaynarca bağımsız hareket edip sosyal medyadan veda açıklamaları paylaşmıştı. Bakalım bu durum gerçekleşecek mi? A T V'de izleyecek miyiz? Hatırlarsanız Oktay Kaynarca ile ilgili Masumlar Apartmanı söylentileri çıkmıştı ama oyuncu Instagram'dan bunu yalanlamıştı. Ayrıca oyuncu yine o aynı paylaşımda bir projem olursa bunu ilk benden duyarsınız demişti. Bakalım A T V ile ilgili yeni söylentiler ne kadar gerçek, yakında öğreniriz. İzlediğiniz için teşekkürler.